Yalnızlıktan korkmam. Tek başına kavgadan da korkmam. Ben kendimi böyle büyüttüm. İşte biz tek başına, nerede olursan ol, tek başına bunları söyleyeceğim. Hiç kimse duymazsa duvara yazarım, yere yazarım. Beni nereye atarsa mağaraya sokun beni, mağaranın duvara yazacağım. Bağımsız Türkiye Cumhuriyeti. Nereye sokarsanız sokun, oraya yazacağım. Hiçbir şey yapamazsam, hiçbir yerim kalmasa beni hücreye atın, vücuduma yazacağım kese kese. Bağımsız ve egemen bir çocuğum. Siz gitmişsiniz onun bunun adamı oluyorsunuz. FETÖ'nün, PKK'nın Ali Grilli işlerinde, NATO'nun tertibinde oyuncak olmuşsunuz. Ama bir şey olur. O dağların o yalçın tepelerine, o kayalara, o granitlere baka baka, o güzel çocuklarımıza, o güzel sevgililerimize, o türküyü dinleye dinleye, o dalgalara baka baka başka bir insan olursun. Dersin ki, o dağlardan başka benim sahibim yok. Biz kimsenin adamı değiliz. Gaspmış, menzilmiş, Mahmud Ağa'mış, götü boklu hacıymış, hocaymış, sümüklü pis adammış. Yok. Biz kimseye hesap vermeyiz. Bizim hesap vereceğimiz yer cumhuriyettir. Hukuktur. Tıpkı Allah'tan başka kimse yok dediğimiz gibi. Böyle bir terbiye gelecek senin içine. Diyeceksin ki ben kimsenin adamı olmam. Bana o dağlar bunu öğretti. O güzel sevdiğim, ilk öptüğüm kız bana bunu öğretti. Şimdi çocuklarımın yüzüne bakıyorum. Şimdi ölen o güzel çocuk, Önsel'in o tertemiz çocuğuna bunu bakıyorum. Hep bunu öğreniyorum. Hep bunu. Hep bunu söylüyorlar bana. Biz kimsenin adamı değiliz. Türk Anayasası'nın bazı değişmez maddelerini, Türk milletinin egemenlik hakkı maddelerini değiştiririm diyorsun, tartışırım diyorsun. Yok ya, biz de sana tartıştırdık bunu. Geçti o günler. Kimse tartışamaz. Hiç kimseyle de tartışmam. İşte sokaklar, işte meydan, işte meclis, işte Türk halkı. Bunu kimse tartışamaz. Türk milletinin egemenlik hakkı tartışılamaz. Böyle bir hakları yok. Hiç kimseye de müsaade etmeyeceğiz. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Buradayız. Cumhuriyetin nöbetindeyiz. Tartıştırmayız.